Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere özellikle saksı ve bahçelerdeki güllerin gelişimini ve çiçeklerinin açmasını engelleyen örümcek akarları ve yaprak bitlerinden tarım ilacı kullanmadan, çiçeklere ve bitkilere zarar vermeden nasıl kurtuluruz ondan bahsedeceğim. Meyve ağaçlarının da baş düşmanı olan bu zararlılar yaprakların bitki öz suyunu emerek zarar verir. Yapraklarda önce beyaz, sonra sarı kahverengi lekeler meydana gelir. Daha sonra da bu lekeler birleşip yaprakları öldürür. Aynı şekilde güllerdeki goncaların etrafını sararak güllerin açmasını engeller. Bu zararlıları tarım ilacı kullanmadan anlatacağım karışım ile de bitki ve çiçeklerinizden temizleyebilirsiniz. Öncelikle sıvı Arap sabunu alın ve 5 yemek kaşığı sıvı Arap sabununu 1 litre su ile karıştırın. Bu karışımı biberlere dadanan yeşil yaprak bitleri için de kullanmıştık ve işe yaramıştı. Yeşil yaprak bitlerinde nasıl uyguladığımızı izlemek isterseniz açıklamalara ve video sonuna linklerini ekleyeceğim. Özellikle biber fidelerine dadandıklarından biber gelişimini de olumsuz yönde etkilemektedir. Şimdi karışımımızı hazırladığımıza göre nasıl uygulayacağız ona bakalım. Uzaktan sadece ıslatmak amaçlı değil, özellikle goncaların üstüne ve saplarına güçlü bir şekilde püskürtün ki suyun basıncı sayesinde de dökülsünler. Önlem amaçlı yaprakların üstüne de püskürtün. Bu zararlıların üzerine bol bol uyguluyoruz. Yaprakların altlarını kontrol etmeyi unutmayın. Ağlarını ve yumurtalarını oraya bırakırlar. Bu sıvı Arap sabunlu karışımı bol bol sıkmanızda çiçeklere ve bitkilere zararı yoktur. Aksine onların hayatlarını kurtarıyorsunuz. Bu gülde olduğu gibi. Bu karışım sayesinde çiçekleriniz rahatlayacak ve daha güzel açacaktır.
Kırmızı örümcek akarları bakın nasıl sarmış. Bunlar çiçeklerin öz suyunu emdikçe çiçekleriniz daha bakımsız ve gelişmemiş görünecekler. Özellikle tekrarlamak istiyorum ki kuvvetlice üzerlerine püskürtün ve dökülsünler. Sıvı Arap sabunu sayesinde ilk sıkımdan sonra nefes almamaya ve dökülmeye başlarlar. 2 gün sonra yumurtalar ya da kalan birkaç zararlı için tekrarlayın. Daha önceki videolarda sorulan sorular içerisinde toprağa döküldüklerinde ne olacak diye yazanlar olmuştu. Zararlılar toprağa düşse de sıkıntı yok. Çünkü ölüyorlar. Bu işlemi yaptıktan bir gün sonra toprağınızı bol bol sulayın ki kalıntılar da gitsin. 2 haftada bir bu şekilde uzaktan da püskürtün. Buradaki amaç yaprakları korumak ve başka zararlıların gelmesini engellemektir. Bu işleme başladıktan birkaç gün sonra büyük değişikliğin siz de farkına varacaksınız. Çiçekler daha canlı ve açmış olacaklar. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı, bir sonraki videolarımı izlemek ve kanalıma destek olmak için lütfen kanalıma abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.